İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda da Emeviler dönemini anlatmak istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Emeviler, Hulefâ-i Raşidin diye bildiğimiz dört halife döneminden sonra altı yüz altmış bir ile yedi yüz elli yılları arasında doksan yıl süreyle hüküm süren ilk İslam hanedanıdır. Muaviye'nin hilafet makamına geçmesiyle İslam tarihinde yeni bir dönem başlamış, İlk dört halifenin seçimlerinde ilk Müslümanlardan ve Hazreti Peygamber'in yakın arkadaşlarından biri olma ve istişare yoluyla seçilme prensipleri dikkate alınmışken, Muaviye'nin daha sonra ehli sünnet tarafından bir içtihat hatası olarak yorumlanan siyasi mücadele sonunda hilafet makamını işgal etmesi, hilafet sisteminin özünde büyük değişiklikler meydana getirmiştir. Bu değişiklikler, hilafet makamına oturan Muaviye'nin oğlu Yezid'i veliaht tayin etmesi ve halifeliğin intikalinde veraset sisteminin ortaya çıkmasıyla yeni bir boyut kazanmış, böylece kuvvete dayanarak devleti hilafet saltanat karışımı bir monarşiyle idare eden halifeler almıştı. Yani artık halife resmi unvanı bakımından olmasa bile fiilen hükümdardı. İşte bu sebeple Emevi hilafetinin meşruiyeti İslam tarihi boyunca tartışılan bir konu olmuştur. Hazreti Peygamber'in kurduğu istişare temeline dayalı ehliyeti esas alan hilafet müessesesini saltanata dönüştüren Emevilere karşı oluşan muhalefet, propagandalarını onların hilafetinin meşru olmadığı iddiasına dayanarak yürütmüş, halkı onları devirmek için kitap ve sünnet etrafında toplanmaya çağırmışlardır.
Değerli dinleyicilerimiz, altı yüz altmış bir yılında Emevi iktidarını kuran Muaviye, belirli şartlarla Hazreti Hasan'ın da biatını alarak ülkenin tamamını hakimiyeti altında topladı ve uzun süreden beri durmuş olan fetihleri yeniden başlattı. Gücünü kendisine samimi bir şekilde bağlı olan Suriye ordusundan alan Muaviye, İslam toplumunun içinde bulunduğu şartları iyi bir şekilde değerlendirerek kurucusu olduğu devletin temellerini sağlamlaştırdı. Halifeliği, kabile asabiyeti temeline dayanan bir mücadele sonunda ele geçirmiş olan Muaviye'nin en çok tartışılan icraatı, oğlu Yezid'i veliaht tayin etmesidir. Muaviye, oğlunun halifeliğe layık olduğunu gösterebilmek için bazı teşebbüslerde bulunmuş, bu maksatla onu alelacele altı yüz yetmiş yılında İstanbul seferine göndermiştir. Yezid'in hacca gitmesi ve Hicaz halkına bol yardımlar yapması da bu amaca bağlanmıştır. İlk İslam tarihçilerinin çoğu, başta oğlu Yezid'i veliaht tayin etmesi olmak üzere çeşitli sebeplerle Muaviye'yi tenkit etmişlerdir. Bunlardan Ömer bin Abdülaziz istisna edilirse diğer Emevi halifelerine bakışları da aynıdır. Muaviye'nin Nisan altı yüz seksende vefatının ardından başşehir Dımaşk'ta ve diğer merkezlerde Yezid'e biat edildi. Bu konuda problem çıkaran tek şehir Medine oldu. Yezid'in halifeliğini tanımayan Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir, kendilerinden zorla biat almakla görevlendirilen valinin takibatından kurtularak Mekke'ye gittiler. Onların bu davranışıyla birlikte Muaviye zamanında kontrol altında tutulan muhalefet artık yeniden harekete geçmişti. Bu işin başını da Küfeliler çekiyordu. Bunlar Mekke'ye sığınan Hazreti Hüseyin'e elçi ve mektuplar göndererek kendisini Küfe'ye davet ettiler. Davetlerini kabul edip şehirlerine geldiği takdirde kendisini halife ilan edeceklerini ve bayrağı altında Yezid'e karşı savaşacaklarını bildirdiler. Hazreti Hüseyin'in durumu araştırmak üzere gönderdiği amcasının oğlu Müslim bin Akil Küfe'de çok müsait bir zemin buldu. Barışsever Vali Numan bin Beşir'in müsamahasından da faydalanarak Hazreti Hüseyin adına halktan biat aldı. Ardından da Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye çağırdı. Gelişmelerden haberdar olan Yezid, Basra valisi Ubeydullah bin Ziyad'ı Küfe valiliğine getirerek önlem almasını istedi. Vali, göreve başladıktan hemen sonra Küfe'ye gelmekte olan Hazreti Hüseyin'in yolunu kestirdi. on Muharrem altı yüz seksen Cuma günü Kerbela'da cereyan eden çarpışmalarda Hazreti Hüseyin ve beraberindekilerin tamamına yakını hunharca katledildi.
İslam tarihinin en büyük faciası olan ve asırlarca devam edecek mücadelelerin temelini teşkil eden bu hadise, Şiiliği siyasi bir taraftarlık olmaktan çıkarıp, hilafetin Hazreti Ali evladının hakkı olduğu inancını bir inanç sistemi olarak kabul eden bir grup haline getirdi. Müslümanların iki zümreye ayrılmasının esasını teşkil eden bu facia yüzünden başlatılan isyanlar, Emevilerin yıkılışının önemli sebeplerinden de biri olmuştur. Halkın Emevi idaresine karşı nefret duygularını tahrik eden bu olay, Hicaz bölgesini daha duyarlı hale getirdi. Hazreti Hüseyin'in şehadetinden sonra Mekke'de yalnız kalan Abdullah bin Zübeyir'in biat almaya başlaması ve Emevi valisinin namazda imamlığına engel olması, öte yandan Medine halkının sefihliği ve eğlenceye düşkünlüğü yüzünden Yezid'e biattan ayrılması bölgede Emevi otoritesini iyice sarstı. Devlet işlerinden ziyade eğlence alemleriyle meşgul olan Yezid, Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi ve mukaddes şehirlerin talan edilmesi, Kabe'nin mancınıkla taşlanması gibi icraatları yüzünden Müslümanların hafızasında İslam tarihinin en kötü isimlerinden biri olarak yer etmiştir. Yezid döneminde Muaviye'nin kendi zamanında başarılı siyasetiyle örtbas ettiği ihtilaflar daha da kuvvetlenerek ortaya çıktı. Fikri anlaşmazlık, kabilecilik ve bölgeler arası rekabet gibi sebeplere dayanan bu ihtilaflar yüzünden Müslümanlar ikinci bir iç savaşın eşiğine geldi. Emevilerin en büyük hükümdarı olarak gösterilen Abdülmelik, bir taraftan iç ve dış düşmanlarıyla mücadele ederken, diğer taraftan devletin ilerlemesini sağlayan yeni bazı tedbirler alıyordu. İlk İslam parasını bastırması ve devlet dairelerinde Arapçayı resmi dil olarak kabul edip mahalli dillerle tutulan divanları Arapçaya tercüme ettirmesi, kurumları İslamileştirme faaliyetlerinin başında gelir. Devletin değişen siyasi ve iktisadi bünyesini dikkate alarak devlet teşkilatında da düzenlemeler yapan Abdülmelik, öldüğü zaman oğlu Velid'e, Atlas Okyanusu'ndan Ceyhun Nehri'ne kadar uzanan geniş topraklara hakim, siyasi, askeri ve idari bakımdan sağlam bir devlet bırakmıştı. Abdülmelik'in yirmi yıllık hilafeti süresince yönetim, bilhassa devlet menfaatinden başka bir şey düşünmeyen ve bu uğurda zulme başvurmaktan dahi çekinmeyen Haccac'ın desteğiyle merkeziyetçi bir özellik kazanmıştı.
Bu dönemde ülkenin sınırları Türkistan'dan Fransa içlerine, Anadolu'dan Hindistan sınırlarına kadar genişlemişti. Emevi halifeleri içerisinde şaibelerden uzak kalabilen ve genel olarak kabul gören belki tek yönetici yedi yüz on yedi ila yedi yüz yirmi yılları hilafet makamında bulunan Ömer bin Abdülaziz olmuştur. Ömer bin Abdülaziz, İslam dininin bütün kurallarını yaşamak ve yaşatmak için çalışan bir kimseydi. Onunla birlikte Hulefâ-i Raşidin dönemindeki halifelik zihniyeti tekrar gündeme geldi. Bu makama çıkmakla en ağır yükü omuzladığına inanıyor, Allah'a karşı sorumluluğunun şuuruna ererek daima İslam esaslarına uygun olanı yapmaya çalışıyordu. Bundan sonraki dönemde Emevilerde adı zikredilmesi gerekli halifelerden biri de yirmi yıl iktidarda kalan Halife Hişam'dır. Emevi Hanedanı'nın üçüncü ikbal ve yükselme devri olarak da değerlendirilen bu dönemin sonuna doğru devletin temelleri sarsılmaya başlamıştır. Ciddi bir devlet adamı ve dindar bir halife olan Hişam, zaman zaman yaşanabilen bazı olumsuzluklara rağmen ülkede istikrarı büyük ölçüde korudu. Ancak gittikçe gücünü arttıran Abbasi muhalefetiyle harici propagandasını önleyecek tedbirler alamadığı için devlet onun vefatının üzerinden birkaç ay geçer geçmez tam bir kargaşaya düştü. Hişam'ın yerine geçen ikinci Velid, yıkılmaya yüz tutmuş devletin idaresiyle meşgul olmayı bir tarafa bırakıp günlerini içki alemleri ve av partileriyle geçirdi. Her türlü kötülüğe müsait bir yapıda olduğu nakledilen Velid, kısa bir süre sonra Emevi ailesinden pek çok kişinin de yer aldığı kuvvetli bir muhalefetle karşılaştı. Emevi ailesi ilk defa kendi içerisinde de parçalanmıştı. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Peygamber döneminde Müslümanlar birlik ve beraberliğe İslam kardeşliği sayesinde ulaşmışlardı. Arabistan'ın tamamını bayrağı altında toplayan bu birlik, Hulefâ-i Raşidin döneminde Irak, İran, Mısır ve Suriye'nin fethiyle yarımada dışına taşmıştı. Bu sınırlar Emeviler zamanında daha da genişlemiş, yeni fethedilen bölgelerde yaşayan gayri Arap unsurlar da umumiyetle Müslüman olarak din kardeşleriyle aynı saflarda cepheden cepheye koşmuşlardır.
Ne var ki dini kurallara aykırı davranışlarıyla meşhur olan bazı halifelerin zamanları genellikle iç karışıklıklarla geçmiş, önemli bir fetih gerçekleştirilememiştir. Emevi halifeleri özellikle istişare temeline dayanan ve ehliyeti esas alan hilafet sistemini değiştirmek ve onun yerine kuvvete dayanan ve verasetle intikal eden saltanat uygulamasını başlatmak yüzünden tenkit edilmişlerdir. Emevilerin yıkılışına zemin hazırlayan önemli sebeplerden biri de isyanlardır. Askeri teşkilatın kabile temeli üzerine oturması ve halifelerin kabile asabiyetiyle hareket etmeleri bu mücadeleyi büyük ölçüde körüklemiştir. Bilhassa Emevi idaresinin temel dayanağı olan Yemenli kabilelerin son zamanlarda devletin aleyhine dönmesi yıkılışı çabuklaştıran bir rol oynamıştır. Halifelerden birçoğunun dini hayattan uzak, israf içinde yaşamaları ve veliahtlık uygulaması sebebiyle hanedan mensupları arasında çıkan ihtilaflar da bu sebeplere ilave edilebilir. Ayrıca Arapçılık taassubuyla bilinen Emevi halifelerinin Arap olmayan diğer Müslümanları Arapların faydalandığı bir takım haklardan mahrum etmeleri çöküşü hızlandırmıştır. Haklarının verilmediğini görerek yönetime muhalif güçleri desteklemeyi kendisine prensip edinen Mevali'nin en sonunda Abbasi davetine katılması, Emevilerin yıkılmasını amaçlayan bu hareketin sonuca ulaşmasını sağlamış, sonuç olarak altı yüz altmış bir yılında Muaviye tarafından kurulan Emevi Devleti yedi yüz elli yılında yıkılmıştır. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.